Yunan kökenli bir ailenin çocuğu olan Arşimet, M.Ö. 287 yılında Sicilya'da doğmuştur. Babası tanınmış bir astronom olan Phidias'tır. Eğitimini dönemin bilim merkezi olan İskenderiye'de tamamlamıştır. Sicilya'ya döndükten sonra tüm yaşamını matematik ve bilimsel çalışmalara adamıştır. Arşimet, teorik matematiğin en değerli konu olduğuna inanıyordu. Ancak ülkesinde matematikçi olarak değil, bir mucit olarak tanındı. Kral Hieron'un başka bir kral olan Ptolemy için yaptırdığı ancak bir türlü karaya indiremediği gemiyi kızaktan indirebilmek için ufak bir hareketle büyük ağırlıkları yerinden oynatabilen bir düzenek kurdu. Bu çalışmalarına dayanarak söylediği "Bana bir dayanak noktası verin, dünyayı yerinden oynatayım" sözü yüzyıllardan beri dillerden düşmemiştir. Mısırlılar için taştan Nil sularının eşit dağıtımı için arşimet vidası olarak bilinen aracı geliştirmiştir. İlk hidrostatik kanununu ortaya koymuş ve bunu diğer temel kanunlar izlemiştir. Bunlar Yüzebilen Cisimler isimli kitapta toplanmıştır. Arşimet hiçbir zaman katılmadığı siyaset alanından uzakta kendini çalışmalarına vermişti. Ancak yurttaşları şehri savunması için kendisinden yardım isteyince bu çağrıyı geri çevirmedi. İcatları sayesinde Romalıları aylarca körfezde durdurdu. Roma gemilerini kavrayıp havaya kaldıran ve suya bırakan vinçler, duvar deliklerinden Roma gemilerine kaya ve metal fırlatan makineler geliştirdi. Marcellus şehri bu şekilde alamayacağını anlayınca kenti kuşatma altına aldı. 8 ay süren kuşatmanın ardından şehir Romalılar tarafından ele geçirildi. 2 yıl sonra Roma Devleti tüm Sicilya bölgesine hakim oldu. Henüz araba keşfedilmemesine rağmen Arşimet, seyahat süresi boyunca ne kadar yol aldığını gösteren bir sayaç da icat etmiştir. Arşimet'in mekanik alanda yapmış olduğu buluşlar arasında bileşik makaralar, sonsuz vidalar, hidrolik vidalar ve yakan aynalar sayılabilir. Öyle ki Arşimet aynalar ile Roma gemilerini güneş ışınları ile yakmıştır. Matematiğin geometri alanında, fiziğin statik ve hidrostatik alanlarında önemli katkılarda bulunan pek çok eser bırakmıştır. İlk defa denge prensibini ortaya koyan bilim adamı da Arşimet'tir. Geometriye yapmış olduğu en önemli katkılardan birisi bir kürenin yüz ölçümünün 4 pi r kareye ve hacminin ise 4 bölü 3 pi r küpe eşit olduğunu kanıtlamasıdır. Parlak matematik başarılarından biri ise eğri yüzeylerin alanlarını bulmak için bazı yöntemler geliştirmesidir. Arşimet kendi adıyla tanınan sıvıların dengesi kanununu da bulmuştur. Suya batırılan bir cisim taşıdığı suyun ağırlığı kadar kendi ağırlığından kaybettiğini fark ederek hamamdan buldum buldum diye haykırarak çırılçıplak dışarı fırlaması onunla ilgili en çok bilinen hikayedir. Söylendiğine göre hikaye şöyle başlamıştır. Bir gün Kral 2. Hieron yaptırmış olduğu altın tacın içine kuyumcunun gümüş karıştırdığından kuşkulanmış ve bu sorunun çözümünü Arşimet'e havale etmiştir. Bir hayli düşünmüş olmasına rağmen sorunu bir türlü çözemeyen Arşimet yıkanmak için bir hamama gittiğinde hamam havuzunun içindeyken ağırlığının azaldığını hissetmiş ve "Evreka, evreka" diyerek hamamdan fırlamıştır. Arşimet'in bulduğu şey suya batırılan aynı ağırlıktaki iki farklı cisim farklı miktarlarda su taşırırlar. Buna bağlı olarak önce tacın ağırlığı kadar gümüş ve altın almış, sonra sırasıyla ağırlıkları eşit olan gümüş, altın ve tacı su dolu bir kaba batırarak taşırdıkları su miktarını belirlemiştir. Taşan su miktarlarını karşılaştırarak sorunu çözmüş ve kralın kuşkusunda haklı olduğunu belirlemiştir. Bu çalışma özgül ağırlık kavramına ilk özgün yaklaşım olması bakımından çok değerlidir. Arşimet, Sirakuza şehri Romalılara teslim olduktan sonra öldürülmüştür. Ölümüyle ilgili çeşitli rivayetler bulunmaktadır. Birinci rivayet bir Romalı askerin onu Kral Marcellus'a götürmek istediği ancak Arşimet'in çalıştığı problemi çözüp ondan sonra gideceğini söylemesi üzerine askerin Arşimet'i öldürdüğü şeklindedir. İkinci rivayete göre bir Romalı asker koşarak kılıcını çekip öldürmek için arkasından geldiğinde Arşimet hiç aldırmadan çalışmasına devam etmiş ve Romalı asker tarafından öldürülmüştür. Üçüncü rivayete göre güneşin büyüklüğünü hesaplamak için kullanacağı çemberler, açılar ve matematiksel aletlerle Marcellus'a giderken askerler altın taşıdığını sanıp Arşimet'i öldürmüşlerdir. Yaygın bir başka rivayete göre bir sokakta toprağa çizdiği geometrik şekillerin başında düşünürken Romalı askerler tarafından bulunmuş, kendisini götürmek isteyen askerler onun düşünce aleminden kurtulamadığını görünce sinirlenip kılıç darbeleriyle öldürmüşlerdir. Son sözünün dairelerimi bozmayın olduğu anlatılır. General Marcellus, Arşimet'in ölümüne çok öfkelendi ve buna sebep olan askerlerini en ağır şekilde cezalandırdı. General, Arşimet'in değerli bir bilimsel varlık olduğunu düşünüyordu ve zarar görmemesi için emir verdiği biliniyordu. Zamanla kaybolan Arşimet'in mezarı yıllar sonra Sicilya'da konsül yardımcılığı yapmakta olan Ciro tarafından bulunup onarılmıştır. Vasiyeti üzerine Arşimet'in mezar taşına silindirin içine konulmuş bir küre çizilmiştir. Çünkü bu Arşimet'in en çok gurur duyduğunu söylediği buluşudur. Bir başka hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.